Sayın Milletvekilim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, kıymetli Bolu halkı ve sevgili öğrenciler. Bugün milletimizin tarih yolculuğundaki varoluş mücadelesini taçlandıran Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacak olmanın heyecanı ve mutluluğu içindeyiz. Büyük bir mücadelenin sonunda inşa edilen Türkiye Cumhuriyeti, milletimizin birlik ve beraberlik ruhunun büyük bir eseridir. Umudun, azmin, vatan sevgisinin çığ gibi büyüyerek coşku ve zafere dönüştüğü emsalsiz bir destandır Cumhuriyet. Bağımsızlığını canı pahasına korumak için onur savaşı veren bir milletin şahlanarak tarih sayfasına adını al, atamızın lider dehasının yansıması, muhteşem bir bağımsızlık mücadelesinin sonucunda elde edilmiş büyük bir zaferdir Cumhuriyet. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılında düzenlenen çelenk sunma törenine hoş geldiniz. Sayın Valim, programı arz ediyorum.
Yerlerinize. Marş, marş. Dur. İleri bak. Sola dön. Yerlerinize. Marş, marş.
İleri bak.
Aldım aldım.
Sola dön.
Oynama yapacaksın ama üstüne.
Marş.
Olacak asırları Türkiye. Sizleri milli mücadele meşalesini yakan, bugün de ilke ve fikirleriyle yolumuzu aydınlatan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Selam! Dur! Dikkat!
Değerli katılımcılar, Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılı münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma töreni sona ermiştir. Kutlama programı 29 Ekim 2023 Pazar günü saat 10'da Valilik binasında Sayın Valimiz Erkan Kılıç'ın tebrikleri kabulü, saat 11'de Bolu Atatürk